Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz enerji yöneticisi Kaan Vatansever. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Kaan Vatansever, enerji yöneticisiyim. Aslen makine mühendisliği çıkışlıyım. Sektörde tekstil sektörü, enerji sektörü ve gıda sektörlerinde bakım yöneticiliği, enerji yöneticiliği ve yardım tesisler yöneticiliği görevlerinde bulundum. Halihazırda özel bir firmada şu anda enerji ve bakım yöneticisi görevini yapmaktayım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Enerji çağımızın en önemli konusu, dışarıya bağımlılıktan da kurtulmamız gerekiyor.
Evet.
Aslında kendine yeten bir ülke olabiliriz. Alternatif enerjiler konusunda da çok müsait bir iklime sahibiz.
Hı? Kesinlikle.
Peki sizin bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Şöyle başladı aslında. Daha ben üniversiteye başlamadan önce ilk tercihim enerji mühendisliği üzerine bir okul okumaktı. Tabii o zamanki puan durumu ve benzeri durumlardan dolayı bir makine mühendisliği tercihinde bulundum. Ancak mesleğimizin içerisinde bulunduğu durum enerjiye de yönelmemizi sağladı. Makine mühendisliğinin içinde çünkü enerji ana bilim dalı da mevcut. Sonrasında da makine mühendisliği diplomamı aldıktan sonra enerji alanında özel çalışmalar yapmaya başladım.
Harika, çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Halihazırda zaten çalıştığım kurumda hem enerji çalışmaları, işte güneş enerjisi verimliliği projeleri, proseslerde yapılan çalışmalarla ilgili enerji verimliliği projeleri gerçekleştiriyoruz. Halihazırda ben dışarıda da Makine Mühendisleri Odası, Gıda Mühendisleri Odası, İstanbul Metal İhracatçılar Birliği ve çeşitli kurumlarda da ISO 50001 enerji verimliliği eğitimleri veriyorum. Yine ISO 14064 karbon ayak izi hesaplama eğitimleri veriyorum ve sektörde bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Ülkemiz karbon salınımını azaltma konusunda taahhütlerde bulundu.
Hı hı.
Bu konuda da çok önemli adımlar atılıyor gerçekten.
Evet,
Fosil yakıtlardan kurtulmamız gerekiyor.
tabii ki.
Alternatif enerjilere eğilmemiz gerekiyor. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Açıkçası şöyle cevap verebilirim buna. Evet, kurumlarımızda çalışıyoruz, mesaimizi harcıyoruz ancak işi biraz daha küçük ölçekli değil, büyük ölçekli düşünmeye çalışıyorum ben. Evet, kendi bulunduğumuz yeri, ilçeyi, semti veya çalıştığımız kurumları bir derece bu yaptığımız çalışmalarla kurtarabiliriz. Ancak büyük ölçekte düşünmemiz gerekiyor. Ülkemize de hizmetler vermemiz gerekiyor. O sebeple az önce saydığım eğitimleri vererek diğer şirketlerdeki diğer çalışma arkadaşlarımıza da bir farkındalık oluşturalım. İnsanlar bu konularda kendilerini geliştirsinler, kendi kurumlarında bazı çalışmalar yapsınlar ve tüm Türkiye'nin ölçeğinde bir verimlilik çalışması yaratalım istiyorum aslında. O sebeple daha büyük ölçekli çalışmalar yaparak etki etmeye çalışıyoruz insanlara.
Ne güzel, bilinçlendirmek son derece önemli.
Kesinlikle.
Tabii bu belli bir altyapı da gerektiriyor, yatırım da gerektiriyor.
Hı hı.
Birdenbire dönüştürmek bazı firmalar için zor olabilir.
Evet.
Ama bu dönüşüm son derece önemli. Bizim geleceğimiz açısından değil mi?
Hı, tabii ki.
Son derece önemli.
Kesinlikle öyle.
Çünkü çevremizi korumamız gerekiyor, duyarlı davranmamız gerekiyor.
Peki bahsettiğiniz çalışmalarla ilgili olarak kurumsal şirketler hangi adımları atmalı?
Şöyle, aslında şirketlerimize çok büyük görevler düşüyor. Belediyelere çok görevler düşüyor. Ülkenin genel olarak çerçevesine baktığımızda ülkeye de çok büyük görevler düşüyor. Bunları sayacak olursak öncelikle bir mevcut durum analizinin yapılması lazım. Yani şirketler ne kullanıyor, nasıl bir enerji tüketimleri var, bu enerjilerini nereden sağlıyorlar, aynı şekilde karbon salımları ne durumda? Bunları öncelikle bir mevcut durum analizi için hesaplamaları gerekiyor tabii ki. Yine bu konuda bize yardımcı olacak bazı standartlar var az önce bahsettiğim. ISO 50001 var, ISO 14064 var. Yine su tüketimleriyle alakalı yapabileceği çalışmalar için ISO 14046 terimleri var. Bunlarla ilgili hesaplamalar yapabilirler, mevcut durumlarını bir çıkarabilirler. Akabinde mevcut durumu gördükten sonra bir yol haritası izlemeleri gerekiyor. Sizin az önce belirttiğiniz gibi bunlar için bir maliyet, bir zaman ve iş gücü planlanması gerekiyor. Bunları azaltmak için ve işte 2030 olur, 2040, 2050 gibi yıllara taahhütlerde bulunulması gerekiyor ve bu taahhütlerde bulunurken de gerçekçi hedefler, gerçekleştirebilecek bir kadro, bir yatırım maliyeti organize edilip 5, 10, 15 yıllık süreçlerde de bu adımların atılması gerekiyor. Sonrasında da gerekli salım düşüklüğü ve enerji verimliliği çalışmaları yapıldıktan sonra da bunu daha ileri seviyeye götürüp bizim yaptığımız gibi kendi sektörlerinde öncü olup diğer firmalara etki etmeleri gerekiyor.
Kesinlikle. Fakat bazı büyük ülkelerde greenwashing denen bir olay var biliyorsunuz.
Hı hı. Maalesef.
Kendilerini böyle çevreci gibi gösterip çevreye zarar veren üretimlerini 3. dünya ülkelerine, ekonomik açıdan daha zayıf olan ülkelere aktarıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu da aslında pek etik değil. En azından bu ülkelerde mesela filtreleme gibi çevreye daha duyarlı tekniklerin getirilmesi konusunda yatırımlar yapılması da gerekir, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Yani greenwashing o kadar önemli bir konu ki hem yanlış beyan, yaptıkları çalışmaların aslında çevreye kesinlikle katılıyorum.
Paradoks bu.
Hem çevreye duyarlı olduklarını iddia edip yayınlama yapıyorlar. Ondan sonrasında da aslında çevreye duyarlı olmadığı anlaşılıyor ve işin ilginç yanı artık Avrupa bunun farkına vardı ve ciddi para cezaları kesmeye başladı markalara. Yani bir marka bunu yaptığı an çok ciddi bir para cezasıyla karşılaşacağını bildiği için artık eskisi gibi bunu çok cesaret edip gerçekleştiremiyorlar şu anda.
Evet, yani temkinli olmaları gerekiyor, adımlarını dikkatli atmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şöyle, ben aslında bu sektöre girdiğimde şu amacı koymuştum kendime. 4 tane anahtar kelime belirledim. Enerji, karbon, su ve sürdürülebilirlik kavramları üzerine. Bu kavramlarla ilgili hem kendim kendimi geliştireyim, aldığım eğitimlerle, yaptığımız projelerle hem de dediğim gibi diğer insanlara da etki edip yani Türkiye çapında bir farkındalığı iyice arttırıp artık bu kelimeler üzerinden bir yaşam standardı oluşturmamız gerektiği bir gerçek zaten. Bunda da insanlara hem yol gösterici hem de insanlar telefonla ya da maille bir ulaşım sağlamak istediklerinde evet bunu bir Kaan Bey'e soralım, belki onun bir fikri vardır. Güzel bir bilgi birikimine aslında erişip bu seviyeye ulaşma hedefim var. İnsanlara da yardımcı olabilirsek bizim için ne mutlu.
Evet, yani insanları bilinçlendirme, değil mi? Son derece önemli, farkındalıklarını yükseltme çok önemli.
Hı hı, kesinlikle.
Bir de karbon ticareti konusu var.
Evet.
Biliyorsunuz bu da çok enteresan. O konu hakkında bilginiz var mı?
Tabii ki yasal zorunluluk artık geldi zaten belirli sektörler için geldi.
Hı hı.
Diğer sektörlere de şu anda gelmeye başladı bu konu. Ülkemiz zaten Avrupa'ya çok ciddi bir ihracatı olan bir ülke. Özellikle bu konuda da çok dikkatli olmamız gerekiyor ki bir öz eleştiri yaparsak aslında Türkiye'de birçok şirket bir yasal zorunluluk olmadan bu konulara girmiyor aslında.
Hı hı.
Ama şu an bir zorunluluk geldiği için sektörler şu anda ciddi anlamda bu konuda çalışmalar yapıp kendi ürünlerinin ürün karbon ayak izlerini azaltıp o şekilde bir ihracat yapma eğilimindeler.
Hı.
O yüzden aslında bu yasal zorunluluk bizim için mutluluk verici bir gelişme. Ülkemizi daha ileri seviyeye daha kısa zamanda götürebileceğini düşünüyorum bu konuda.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, birçok sözleşme var. Paris İklim Sözleşmesi, Kyoto Protokolü.
Hı hı.
En son Dubai'de yapıldı.
Evet, COP28.
Evet, ve çok güzel kararlar alındı. Umarım bu iklimlendirme konusuyla alakalı olarak, iklim kriziyle alakalı olarak gerekli adımlar atılır dünya çapında.
İnşallah. İnşallah.
Son derece önemli. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Şöyle yine bir orada öz eleştiri yapmak istiyorum aslında. Üniversitedeki hem dersler hem verilen eğitimler aslında bu konuda biraz geride kalıyor. Çünkü biz sahadaki yapılan çalışmalar, sanayi ortamında yapılacak çalışmaları maalesef üniversite ortamında göremiyoruz. Özellikle enerji konusu, özellikle sürdürülebilirlik, karbon ayak izi, emisyonlar, bu kavramların hemen hemen hiçbiri çoğu okulda geçmiyor. Birkaç tane hocamız var sağ olsunlar bu konuda kendi özel dersler vererek, yani yeni dersler açarak bu konuda katkı sağlıyorlar ama bu konuda zorunlu derslerin gelmesi lazım.
Hı hı.
Tüm öğrencilerin özellikle sanayi ortamına, fabrika ortamına girdiklerinde hangi noktalarda iyileştirme yapabileceklerini önceden en azından teknik anlamda mühendislik bakış açısıyla öğrenmesi gerekiyor ki işte başladıklarında direkt bir analiz yapabilmeleri lazım. Maalesef şu anda sektöre girip en azından 2-3 sene içerisinde mesleği öğrenip sonrasında bu eğilime başlayabiliyorlar. O yüzden bu yetkinliklerini geliştirmeleri lazım. Yani devlet olarak bu konuda bir ev atılması lazım. Öğrencilerin de daha üniversite hayatında bu eğitimlerini tamamlayıp en azından derslerde görmeseler bile kendi kendilerini geliştirip bu alana girmeleri gerekiyor.
Evet, yani bunu esasında bir yaşam felsefesi hâline de getirebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Tabii ki.
Sırf mesleki açıdan değil, yani profesyonel olarak çalışanlar değil de gündelik hayatımızda da biz enerji tasarrufu mesela yapabiliriz, değil mi?
Hı hı.
Çevreci yaklaşımlarda bulunabiliriz.
Tabii ki.
Atıkları sınıflandırabiliriz, kategorize edebiliriz.
Tabii ki.
Bu da çok kolay.
Şu an ülkemizde mesela bununla ilgili büyük eksiklikler var biliyorsunuz. Hani çöplerin, atıkların hem tek bir çöp kutusuna atılması çok büyük bir problem.
Maalesef. Maalesef.
Onun dışında biliyorsunuz et ürünlerinin çok fazla tüketilmesi zaten yine bir emisyon yaratıyor.
Maalesef. Hı hı. Hı hı.
Bu çok büyük bir problem. Kontrol dışı bir tüketim alışkanlıklarımız var.
Hı hı.
Tüm yaptığımız alışverişler, Bir yıl, 2 yıl içerisinde cep telefonu değiştiriyoruz, birçok ürünlerimizi değiştiriyoruz ve bunları çöpe atmak eğilimindeyiz, geri dönüşüm eğiliminde değiliz.
Hı hı.
Öncelikle tüketim alışkanlıklarımız zaten değişmeden yapacağımız birçok enerji çalışması olsun, emisyon azaltımı çalışması olsun aslında bir anlam ifade etmiyor.
Evet. Hı hı.
En başta insanın kendini değiştirmesi gerekiyor bu alan için.
Hı hı. Kesinlikle. Bu yaşam tarzı önemli, değil mi?
Kesinlikle.
Yani israftan kaçınmamız gerekiyor. Mesela bu enerji konusu gündeme geldikten sonra Avrupa'da açık havada elektrikli ısıtıcıların kullanılması yasaklandı. Bizim ülkemizde çok yaygın kullanılıyor ama bu da bir israf.
Maalesef, maalesef.
Yani bu da ufak bir örnek.
Tabii ki.
Ve güneş enerjisi elektrik elde etme açısından çok önemli.
Hı hı.
Rüzgar enerjisi, bunları daha fazla entegre etmemiz gerekiyor, değil mi?
Tabii ki.
Ki ülkemiz de çok müsait buna.
Evet, kesinlikle yani hem üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz, hem offshore hem onshore rüzgar santrallerinin kurulumu için çok büyük bir avantajımız var. Yine güneş için özellikle kuzey, orta ve güney kesimlerimizde çok ciddi arazi boşluklarımız var. Güneşin Avrupa ülkelerine kıyasladığımızda çok daha yüksek bir radyasyon oranı var güneş solar paneller için, yani kullanabileceğimiz güzel alanlar var. Bunları değerlendirmemiz lazım. Yine sevindirici gelişmeler olarak nükleer enerji gelişimlerimiz var hem Sinop'ta.
Beyaz nükleer, o gerçi daha sonra gelecek, şu an Amerika'da var.
Tabii ki. Hı hı.
Yani daha temiz o. Tabii nükleer santraller de çok önemli, güvenli olduğu müddetçe.
Kesinlikle buna katılıyorum. Yani ülkemizin bu konuda bu enerji santraline çok büyük sahip çıkması gerekiyor. Şu an toplamda baktığımızda hidroelektrikleri de dahil edersek %30 %40 aralığında bir yeni bir enerji kurulu gücümüz var. Bunu ciddi seviyede arttırmamız lazım. Nükleer bunun için aslında çok ciddi bir adım olacak bizim adımıza. Bu santrallerin devreye girmesinden sonra dediğiniz gibi kurulumun ve işletmesinin de çok güvenli olduğunu göz önüne alırsak sonrasında da bu aslında enerji tipi de bizim için hayat kurtarıcı bir biçim olacak.
Emin olmalıyız. Kesinlikle.
Çünkü şunu da unutmayalım. Güneş enerjisi güneş varken bir enerji sağlar. Rüzgar enerjisi rüzgar varken sağlar ama nükleer enerji santrali doğru işletildiği sürece 7/24 bize hizmet edebilecek bir potansiyeli var. Bunu da umarım çok ciddi şekilde değerlendiririz.
Kesinlikle çok önemli. Bu şekilde yurt dışına bağımlılıktan kurtulacağız.
Tabii ki ülkemizin de ekonomik koşullarının da iyileştirilmesi için çok önemli bir adım olacak bizim için.
Evet, çünkü çok rekabetçi bir dünyada yaşıyoruz ve enerjinin pahalı olması bizim rekabet edebilme yeteneğimizi azaltıyor.
Maalesef.
Dolayısıyla biz enerjimizi kendimiz üretirsek çok daha fazla rekabet edebilir bir seviyeye ulaşacağız.
Hı hı. Kesinlikle.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Aslında şunu söylemek isterim. Küçük büyük demeden, yani şirket bazında da bakarsak, kişi bazlı da bakarsak hepimizin bazı adımlar atması gerekiyor. Ve bu adımları etki düzeyine bakmadan kendi yaşam biçimimizi değiştirerek, dünyaya hizmet ettiğimizi aslında düşünerek atmamız gerekiyor. Yani evimizde yapacağımız en ufak bir iyileştirme, en ufak bir tüketim alışkanlığı değişimi, en ufak bir enerji dönüşüm değişikliği aslında dünyaya çok büyük etkisi olacak şeyler. Şu an baktığımızda yılda 40 milyar ton karbondioksit salımı var.
Ya bunu tüm dünya çapında yapılacak olan çalışmalarla azaltmamız gerekiyor. Bunun birinci koşulu tabii ki enerji dönüşümü, ikincisi tüketim alışkanlığı, üçüncüsü de ulaşım ve benzeri konularda yapacağımız çalışmalar. O yüzden kendi başımıza bireysel olarak atacağımız her adıma dikkat edip o şekilde çalışmalar yapmamız gerekiyor.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice başarılar ve nice güzel projeler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz enerji yöneticisi Kaan Vatansever'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.